Herkese merhaba. Bugün sizin için kabak çorbası yapacağım. Üstelik salçalı ve çok lezzetli. Kabak çorbası sevmeyenlerin bile seveceği bir tarif. Hemen başlayalım. Bir adet orta boy soğanı kabaca doğrayıp tencereye alalım. Bir baş sarımsağı da kabaca doğrayıp tencereye ekleyelim. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağını üzerine ekleyip kavurmaya başlayalım. Bir adet havucu da kabaca doğrayıp rengi değişen soğan ve sarımsağın üzerine ekleyelim. Kavurmaya devam edelim. Bir çorba kaşığı domates salçası ekleyelim ve 2-3 dakika daha kavurmaya devam edelim. 4 adet kabağı soyup iri parçalara keselim ve tencereye ekleyelim. Orta boy bir tencerede 2 parmak boşluk kalacak şekilde suyunu koyup pişmeye bırakalım. Yumuşacık olana kadar pişen çorbamızı blenderdan geçirelim. İsteğe bağlı tuzunu ve 1 çay kaşığı kimyonu ekleyip tatlandıralım. Ve servise hazır. Afiyet olsun. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.